Gareth Bale'in frikiğine bir dikkat edelim.
Bir bakalım ya.
17 numara bir gelsin ekrana, rica edeceğim. Gareth Bale bu hafta VTR sesli bir izleyelim. Çok dikkatli izleyelim. Abdülkerim abi, Rasim, Sinan
Bakıyoruz.
Tamam.
abi, Ahmet Hocam. Çok dikkatli bakalım. Gareth Bale 12 numaraya dikkat ediyoruz. Gareth Bale serbest vuruş kullanırken evet.
Büyü yapıyor ha. Büyü yapıyor ha. Bak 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 bak.
Telepati yapıyor tabii.
Ahmet Hoca'nın tanıdığı bu galiba çocuk.
Nereye gidiyor top?
Avuta.
Avuta mı gidiyor top?
Ahmet Hoca ile bir alakası var mı adamın? Bak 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 bak. Kim 12 numara?
Tanımıyoruz.
Erto.
Tanımıyoruz.
Bulalım 12 numarayı. Bulsun hemen Emreler, Onurlar. 12 numarayı araştırsınlar hemen.
Arkadaş.
Nereli olduğuna baksınlar.
Ben Kıbrıs'ta penaltı atarken benim topumun üstüne de kum attılar senin ekibinden.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
12 numarayı bulun bakalım kim olduğunu arkadaşlar.
He?
Ha, özür dilerim, özür dilerim. Önümde arkadaşlarımdan özür diliyorum.
Evet.
2016 Avrupa Şampiyonası elemeleri B grubunda oynanan Galler-İsrail maçında ilginç bir olay yaşanıyor.
Ha bu Galler.
Takımının kazandığı frikik atışını kullanmak isteyen Gareth Bale mesafe ayarlaması yaptığı sırada İsrailli futbolcu Ben Haim topa doğru el hareketleri yaptı ve bir şeyler söyledi. Ben Haim'in büyüye benzer bu hareketleri sosyal medyada büyük ilgi görürken maçın en çok akılda kalan anı olarak o gece bütün interneti, sosyal medyayı sallamış.
Evet.
İsrail'de ve Galler'de hocam. Ne diyeceksiniz?
Şimdi çok garip bir şey oldu. Ya cuma akşamı ya cumartesi akşamı Habertürk'te gece yarısı bir program izledim.
Maccabi Tel Aviv'de oynuyor Ben Haim.
Orada telepati konusu, gizli güçleri olan insanlar konusu.
Ha ha.
Bu gizli güçleri olan insanlardan zaman zaman CIA, Mossad'ın kullandığı telepati yoluyla
Bu şeyin programı kızın. Canan Özgen miydi? Pelin Çift yerine gelen kız. Ha.
özellikle mesela bilmem ne atom bombası nerede saklanmış olabilir? Düşen telepat bazı %1 insan veya binde bir insanda bir telepatik güç vardır falan diye.
Aa evet orijinal orijinal.
Alpinyo'ymuş olan ismi çocuğun.
Belki de vardır ha. Ben inanmadığım şeylerdir bu işler.
Alpinyo'ymuş çocuğun ismi.
Kimin? Yok yok, Ben Haim.
O 12.
Maccabi Tel Aviv'de oynuyor. 12 numara.
Evet.
12 numaralı.
Evet abi.
Şu anda yaptığı ne biliyor musun? Dikkatini dağıtma falan değil. Kendine göre bir telepati yöntemiyle topu ve Gareth Bale'i etkilemeye çalışıyor. Ya bu şey bir soytarılık değil. Hani bazen zırt pırt yapar hani böyle.
Hocam ben de izledim o programı. Şimdi hatırladım. Şeyin o Habertürk'te değil mi?
Habertürk'te seyrettim.
Cansu Canan diye bir kız var.
Gece 2'ye kadar çok akıllı bir kız, sevimli bir kız.
Onun programı. Ha. Çok çok akıllı.
İki tane de bilim adamı arkadaş vardı.
Başarılı başarılı yani, iyi yapıyor işini.
Ama
Hani adamlar soytarı değil ha, gerçek
Yo yo yo.
Ertem bir bizi kaldırsana.
bilim adamı.
Dinler tarihçisi falan çağırıyor ve
Ertem bizi bir kaldırsana.
Bizi bir kaldırabilir
iyi
Bir daha ver
misiniz?
çalışıyor. İyi
müziği.
Her şeyi kaldır, müziği yükselt.
çalışıyor. Şeye hakim yani, iyi
Çok enteresan ya.
Evet.
çalışıyor.
Müziği de
Kaldır aşağıya da. Aşağıya da kaldır, evet.
İsrailli mi bu çocuk?
Ben Haim.
Tabii bak.
O olabilir. Bu Şeyde bana bak ya.
Bak bak hareketlerine bak.
Tabii.
Bak ya.
Dikkatini de dağıtmak istiyor olabilir hocam ya. He?
Hayır abi. Bak şimdi.
Yapabilir.
Dikkatini dağıtmak için de yapıyor olamaz.
Bilmiyorum sesimiz gidiyor mu? Sesimiz gidiyor mu?
Sesimiz gidiyor değil mi? Evet, açık.
Dünyada bazı insanlar varmış ki, mesela Rusya'da bir tane kadın varmış. Onu da gösterdiler. Hiç dokunmadan,
Bu metafizik istihbarat. Ha, hatırladım.
bir şey dokunmadan bir şeyi efendim masada, istiyorsanız dön bana sonra beni de ver istiyorsan, tamam mı?
İzledim.
He.
Masada oynatabiliyor.
Aynen.
İnsanlar bakışlarıyla çatalı bıçağı, soytarılardan bahsetmiyor.
Şey var, birkaç soytarı da var öyle.
Yani diyor ki bilim adamları.
Uri Geller falan.
Çok ciddi bir program ve çok severek izliyorum.
Evet.
Tebrik ediyorum Habertürk'e o kızımızı, Cansu mu adı?
Cansu Canan.
Ha, Cansu Can çok güzel işler yapıyor.
Ve çalışıyor, çalışıyor yani şeydi.
Ha,
İyi, iyi yapıyor işini.
Allah Allah diyorum, ben inanmam böyle şeylere. Elimle tut. Sonra oradan tuttular Philadelphia deneyi. Hani birkaç dakika içerisinde bir Amerikan donanmasındaki geminin 600 kilometre üzerine oraya, sonra bunun hokkabazlık olduğu ortaya çıktı filan de dediler.
Metafizik istihbarat. Falan filan ha.
Bilim adamları da iyi.
Tabii canım hokkabazlıktır o.
Bazı insanlar binde bir, 10 binde bir böyle telepatik güçleri olduğu, bakışlarıyla, beyin elektriğiyle bazı nesneleri...
Çoğu hokkabazlık çıkar. Yani %99 hokkabazdır. Arada çıkabilir, dikkat etmek lazım.
Ama her insanda yok.
Tabii.
Mesela çok enteresan bir şey söylüyor. Bugün rüya siteleri bütün istihbarat örgütleri tarafından dinlenir diyorlar. Bilir misiniz niye?
Niye?
İstihbarat örgütleri için bazı rüyayı bazı anlarda bazı şekilde görebilen insanlar özel insanlardır.
Bir de hocam o rüyalarla da bir
Yani nasıl? Şu var.
Neyse.
şifreyle mesaj veriliyor bilmem ne.
Nasıl mesela Liverpool, Arsenal, Barcelona, Afrika'da, Asya'da küçük genç oyuncular içinden yüz binlerceden bir tanesi bulup çekiyor,
Ha.
Ne?
Messi oluyor ya bu.
Evet.
Bir tanesi bulup çıkartıyor, Neymar oluyor ya bu.
Tamam.
Dünyada böyle özel yetenekli, özel güçlü olan insanlar arıyorlar. Etrafınızda vardır. Bunlar büyücü falan değil. Telepat deniyor bunlara.
Bir oynat bakalım, devam ettir. 12 numara ne yapacak?
Bak şimdi herif enteresan bir şey yapıyor burada.
Serkan.
Bak bak ilginç
Şimdi ne o?
12 numara ne yapıyor?
ilginç bak.
Bittikten sonra ne yapıyor pozisyon?
Ne yapıyor?
Bak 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 resmen metafizik bir şey yapıyor orada.
Hay bitti, devam et, atsın, devam ettir bakalım.
O bir şey yaptığı falan yok onun ya.
Yapıyor bak, bir şeyler yapıyor.
Geri
Kahhar kahhar kahhar.
ya geri penaltı atsın da penaltıyı
Bak. Beddua ediyor.
Abi bak
böyle yapsın bak.
Beddua birileri gibi.
şunu anlarım. Bak şunu anlarım. Bizim zamanımızda da yaparlardı. <clears throat> Top oynarken dikkatini dağıtmak için cırt yaparlardı, bilir misin sen?
Evet, evet. Evet, evet, evet. Biraz evet ayağım evet.
Ha böyle hani cırt mırt yaparlar bir ya.
Evet.
Hani zıt Erenköyler falan vardı.
Hafif kum atarlar şöyle falan.
Şimdi bunun yaptığı ilk hareket, bu 12 numara oyuncunun yaptığı ilk hareket hafif böyle hani büyüde
Hocam he.
Hocam.
yaparız ya okus mu?
O evet, o evet, o içerikli.
Hocam mesela ben geçen gün bir şey okudum, dikkatimi çekti.
O içerikli bu.
İngiltere'den mesela. Bu Chelsea kadın doktoru vardı, Eva.
He.
Onda da böyle bu yönleri varmış, biliyor musun? Hafif böyle metafizik.
Kovulan mı?
Evet, aynı kovulmuş.
Hani kovdurttu ya şey.
Ve bak kovulduktan sonra, Eva kovulduktan sonra Chelsea kazanamıyor.
Oo.
Kazanamıyor kaç maçtır, dikkat ettiniz mi?
Doğru. 5 maçta 3 yenilgi, 1
Allah Allah.
3 tane yenilgisi, bir beraberlik.
beraberlik. Doğru.
3 maçta yenildi bak.
Doğru.
Bu Eva'da
Doğru.
Bunu Jose Mourinho kovdu değil mi?
da bu tip şeyler var.
Jose Mourinho kovdu değil mi
Bunda da var.
Doğru.
bunu?
Bunda da var. Mourinho evet.
İlk hafta kovdu. Doğru söylüyorsun Sinan abi.
Mourinho bunu kovdu.
İngiliz büyüsü yaptırıyormuş. Bu da enteresan işler yapıyormuş. Abi ciddi söylüyorum. Benim İngiltere'deki bir arkadaşım söyledi, İngiliz. Mourinho bunu yolladıktan sonra bak Chelsea nasıl gidiyor. 3 mağlubiyet, 5 maçta 3 mağlubiyet aldı arka arkaya.
Bak mesela bu kız da benim
Bu da enteresan.
Ya hocam sen var ya,
standartlarıma göre normal insan değil.
Değil. Bak hocam,
Değil.
hocam sen normal normal Ahmet Çakar'a hiç yakışmıyor ya.
bu kızın gözlerine baksana çocuklar. Deminki pozisyonu ver, deminki bak.
Hangisi ya?
Sen batıl işlere hiç inanmazsın.
Bak bu da değil ya.
Girmem.
Aydınlık bir adamsın ya.
Ben aydınlık adamım da.
Bunda da bir şey. Hocam, bunun da soyu Kızılderililerden falan geliyor, ben sana söyleyeyim.
Sen bunlara inanıyor musun öyle şeylere?
Kardeşim ben büyü.
Bunlardan geliyor.
Hocam ben penaltı falan atayım da o gelsin böyle böyle yapsın.
Bak büyü, fal. Bir dakika ya. Büyü, fal, mal o işlere hiç inanmam.
Bu Trepkaka büyüsü yapıyor hocam bu. Trepkaka.
Ne demek o?
Aa, İngiltere'de çıktı, doğru.
İngiltere'de.
Bu kız mı büyücü?
İngiltere Trupkeka büyüsü.
Aynen, bana İngiltere'de arkadaşım anlat.
Doğru.
Trepkaka büyüsü. Bu İngiliz. İngiliz.
Şeye mi yapıyor? Chelsea'ye mi yapıyor şimdi
Evet aynen. İngiliz bu.
Trupkeka Milika.
kovuldu diye?
Doğru.
Aynen.
Kovuldu diye.
Trepkaka Milika.
Orada saçma sapan büyüler işte.
Milika mı? Milika mıydı? Milika.
Trupkeka Milika doğru.
Aynen öyle.
Tamam da bu kovuldu diye Chelsea'ye mi
Bu tip.
Yok.
yapıyor bunu?
Bak gözlerine bak. Bakışları normal değil. Kızın normal değil. İnan diyorum bak, futbolcuların üzerinde çok acayip bir etkisi vardı.
Abi bu
Ciddi
Gittikten sonra iş bitti.
baykuş.
misin Sinan abi ya?
Ertem.
İngiltere'deki arkadaşım söyledi ya.
Baykuş ne ötüyor böyle ya?
İngiltere. Neyse müziği kısalım arkadaşlar.
Trupkeka.
Metafizik
İnsanlar
Büyü, büyü, büyü diye bir şey
olaylar.
müziği keselim Serkan.
yoktur. Kutsal kitapta da yazar.
Tabii ki yoktur ya.
Büyü diye büyünün
İnsanlar korkuyorlar.
Sahtekarlıktır.
vardır ama haram
Sahtekarlıktır.
Var var var.
kılınmıştır. Büyü var ama haram kılınmıştır.
Sahtekarlıktır.
Bu Eva'da sakatlık var, bu Eva'da.
Yapmayın, yaptırmayın.
Yapmaya kalkanlar sahtekardır.
Yapmayın, yaptırmayın.
Oğlum bizim dinimize göre yapanla yaptıran da kafirdir.
Büyü yapanlar sahtekardır. Yaptıranlar sahtekardır.
Bu olay, anlattığım olay büyü değil.
Dinden çıkar. Dinden çıkar.
Büyü yapanlar sahtekardır.
Telepati. Telepati. Yani diyor ki
Hocam ama onda da sahtekar. Mesela Uri Geller.
kim Uri Geller?
Uri Geller vardı eski. Alırdı böyle şeyi. Ver, bizim buraya geldi hatta Sinan Çetin programını sundu. Uri Geller alırdı böyle pıtır pıtır tek, sahtekarın teki çıktı. Yani illüzyonist.
Tabii tabii.
Ona bakarsın David Copperfield falan yapıyor.
Sahtekarlar, büyü yapan, büyü yapana, yaptırana inanmayın, uzak durun.
Uri Geller. Uri Geller.
Kutsal kitapta da yazar, inanmayın.
Uri Geller böyle mesela şuradan vurur oradan biri kalkar falan. <laughs> Hep böyle şaklabanlıktır bunlar.
Vallahi o Gareth Bale penaltı atsın da o gelsin böyle yapsın bakayım.
Sevgili seyirciler, Sissoko, Yaruba Sissoko Monaco'dan ayrılmayı kafasına koymuş ve İmamoğlu.
Dedi ki kavuta gitmiş.